Buradaki en önemli dönüş dönüm noktalarından biri iki bin on beşte oldu. Hem e, B M M K'nın yetkisinin değiştiği aslında bu geçiş dönemine denk gelmiş oldu. E, hem Türkiye'de Göç İdaresi'nin kurulması ve yeni oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Zaten Türkiye kendi içerisinde koruma sistemini yeni yeni e, oturtmaya çalışıyor bu yeni sistemde. Hem de e, Türkiye'den Yunanistan'a geçişlerden dolayı bir milyona varan bir anda Avrupa'da Avrupa'nın değişen e, politikası e, hem ge- geçen insanları etkiledi hem de Türkiye'nin e, konumunu etkilemiş oldu. Şimdi iki bin on beşte bu geçişlerin arka, arkasından tabii böyle bir gündeme gelince Avrupa Birliği e, göç e, iki bin on beşte hem hotspot, bu adalardaki kayıt merkezlerinin oluştuğu işte e, İtalya ve Yunanistan'daki adaları hotspot haline getirdi. Hem de kendi içerisinde bir yeniden yerleştirme mekanizması kurdu. E, o kendi içerisinde olduğu için ona çok fazla değinmek istemem ama o çok başarılı olmadığı için aslında birçok insan gene Yunanistan'da ve e, adalarda kalmaya devam ettiler. Fakat bu dönemde şöyle bir değişiklik oldu. Ben o zaman Yunanistan'a yeni yeni gidip geliyordum. Dolayısıyla biraz sahadan da e, bilgi verebilirim o anlamda. Şimdi Türkiye'den gelenler e, Yunan adalarına geçiyordu. Midilli zaten e, en çok e, geçişin sağlandığı adalardan biri, en büyük adası bu anlamda. E, oradan da Anakara'ya geçip Anakara'dan da e, İdomeni, yani e, Selanik'in kuzeyi İdomeni, oradan da Balkan ülkeleri aracılığıyla işte Almanya'ya, e, İsveç'e vesaire geçişler oluyordu. Bu e, aralarda da ya adalarda ya İdomeni'de zaman zaman bu e, yeniden yerleştirme programı için mülakatlar devam ediyordu o zaman. iki bin on yediye kadar bu devam etti. Dolayısıyla orada kabul edilenler yerleştiriliyordu. Bu niye önemli Türkiye açısından? Yani Yunanistan'daki durum da Türkiye açısından önemli. Çünkü bölgede bir gerginlik söz konusu olmaya başladı. Bu geçişler tam olarak tamamlanamayınca. Önce Macaristan'ın e, başlattığı işte sınırları kapatmasıyla beraber teker teker Balkan ülkeleri sınırlarını kapatmaya başladı. iki bin on beşin sonu ve iki bin on altının başında. Ve o dönemde politika yapıcılar buna bir çözüm bulmaya çalışıyor. Çünkü Türkiye'den gelenler var ama devamı yok ve belli noktalarda da sıkışmalar oluyor. Zaten ekranlarda da gördüğümüz, haberlerde de gördüğümüz çok insanlık dışı muameleyle karşılaşıyorlardı. Kaldıkları yerde, yerlerde aynı şekilde. Ee, ve o dönemde bu mutabakat, yani Avrupa Birliği Türkiye mutabakatının zaten temelleri atılmış oldu.